Buradayız. Bu ev ikimiz paylaşabiliriz ha. Ne dersin? Bekle, sana pikliyor adam. Dışarıda adam seni bekliyor. Bekle.
İçeri girdi. Sağında.
Geldim reis.
Kralsın oğlum sen.
Eyvallah.
Baygın oldu.
Çektik sanırım baba ya. Gel yanıma. Adam geliyor. Arkanda adam. Baba arkanda adam.
İçeri giremiyorum.
Bekle, geliyor. Bunu da aldım.
Canım yok Serhat.
Sana da mı burada? Gel. Al şunu, bas bunu. Baba attım, kit attım.
Bak.
Sana mı? Sana mı? Ah.
Bak.
Ah be.
Ha, inmiş ya onlar.
Geliyorlar baba.
Eline sağlık kuzum. Helal. Arkanda da adam var.
Biliyorum baba, burası en güvenli yer benim için şu an ya.
İyi yaptın, haber vereyim de. Tam önünde.
Tuğçe'ye helal olsun, çok iyi oynadı.
Çok iyi oynuyorlar abi, aynen. Oy be, oy be, oy be.
Ya sen ne yapıyorsun orada? Kırtı duydum, bu çıktı ya.
Bak buydu işte. Helal Serhat ya.
Bu muydu? Başka yok mu baba? Üstümde adam baba.
İyi döndün ya, helal.
Üstümde adam.
He? Yattı yattı aynen.
Görmedim zannediyor bak.
Ya siz giderken Serhat geliyordu oradan.
Ha, beyaz üstü giymiş. <laughs> Baba altında bunlar ha. Aynen evdeler baba, buradalar. Arkamda.
Taşın dibinde Serhat.
Aşağıyı tut. Aşağıdan gelecekler. Bu tek de.
Watch out!
Tek derken arkadaşların hepsi aşağıda.
Ağzıma. Ha geldi.
Watch out!
Aldım. Bana geçebiliyor mu?
Gelirim gelirim.
Gördüm adamı.
İstersen oyna.
Aldım hepsini. Gel baba.
Helal be Serhat. Taşın dibindeyim dışarıda arkada.
Geldim geldim. Geri bırak. İlk bayıldığın yerdesin zannettim de yok.
Geldim geldim. İyice gelsin. Ya kamuflajlar aldım.
Finish atabiliyor musun? Tamam.
Burada da adam var Serhat.
Marked a location.
Burada.
Sıkıntı yok.
Geçecek arkadaşlar.
Taşta baba. Bu taş.
Watch out!
Evet.
Yakacağım herhalde. Kili çektim.
Kulübede de vardı.
Yaktım yaktım yaktım.
Watch out!
Yaktım orayı. Evet, öldü o. Bomba yok mu şuraya?
Watch out!
Attım bir tane.
Bekle, üst kata çıkıyorum.
Watch out!
Ha Canaz Serhat. Canaz.
Bayılttım. Önümde bu.
Ama <laughs> helal be. Eline sağlık.
Eyvallah reisim eyvallah. Bombam olsaydı daha çabuk biterdi bu fight da baba işte bombasızlık. Harcamışım hepsini geçen adama. Taştaki adamı harcadım hepsini. Üste çıktım direkt. Gelsene yanıma, adam aşağıda. Ah be baba.
Ya abi
İstediğin gibi oldu mu baba her şey? <laughs>
Ya yavrum pik böyle atılır işte.
Piki çıkaran adam benim baba. <laughs>
Enteresan şeyler olur.
Pil gelse arabayla dolanırım orada ya. Sonra adam kaldırmaya giderim. Nasıl fikir?
Ha biraz önce çocuk.
Arkamdan geldi baba.
O çocuk yine o çocuk. Vurduğun çocuk.
Vurduğum adam aynen öyle. Sırtlandık ki reis, sırtlandık. Uf uf, erkek nasıl vurdu? Ah, emoji yapıyor. Bir tane adam vurmuş, o da benim. Önümdeler baba. Yavaş oyna. Gel benimle, gel benimle. Alamadım kilimi. Gel baba. Burada.
Watch out!
Bekle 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 bekle. Relax reis. Biri de pusuyor önümüze. Burada gel benden.
Watch out!
Alalım onu ya. Adamın arkamız var reis. Burada.
Watch out!
Sıkıştım. Düz koş, aynen önüne koş.
Watch out! Watch out!
Adam önünde. Kit dönüyorum bir dakika. Burayı vurdum.
Watch out!
Bitir onu baba. Sana geldim. Öne bas, önüne bas, önüne bas, önüne bas. Arka supportlanma yok bas. Taştaydı baba. Aynen hala orada. Devam.
Helal Serhat.
Onu vurdum. Senin solun vurdu. Senin solun vurdu baba. Adam arkadan geliyor. Buradan geliyor. Buraya oynuyor.
Watch out!
Gel arkama. Gel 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 gel. Ölmem ölmem gel. Geldi adam baba. Vurabilirsin burada.
Watch out!
Helal geldim. Bekle bekle geliyorum. Bekle ortaçtan çıkma sen. Olay bu. Kitin var mı baba?
3 tane var Serhat, ikisini.
Birini ver yeter ya. Aşağıyı bayılttım bu arada. Adamı gördüm burada.
Watch out!
Vuruyorum baba.
Vur vur.
Bitti baba.
Eline sağlık.
Eyvallah babam senin de. Ya ben bunu vurdum. Solumuzda bir baygın yapmıştım ya, ilk vurdum adam baba. Onu kaldırdı, kaldırmış adam.
Serhat ben adam yatıyor. Headshot attım Serhat, o beni düşürdü. Yatıyor Serhat.
Geliyor geliyor. Şu bir. Gördüm adamı.
Geri gel.
Bakmıyor ki bu da. Ha önüm kaldı iki tane, tamam.
Ağaca geçti.
Alacağım. Sağdan adam açılıyor, dur. Bug'la geliyor. Acele etsinler biraz. Hepsi öldü baba.
Allah.
Gördün mü? Pozisyonunu gördün mü? Nasıl araya alıyorlar adamlar. Elleri ayakları da tutuyor. Adam geliyor.
Adam geliyor adam. Adam geliyor.
Bu da yolunu kaybetmiş bir yolcu.
I'm recalling a teammate.
Bomba atar.
Geliyor geliyor.
Thanks.
Seni de gör. At işte.
Watch out!
Baba gelsene bana.
Ağaçta adam var. Şu taşta.
Bekle bir.
Serhat. Taşın arkasına bak.
Can basayım mı? Ağzıma ettiler baba.
Kırmızı elbiseliydi Serhat.
Gördün mü? Bu taşlardan birini de. Aynen burada.
Kulübeye.
Watch out!
Bekle patlatayım. Ya yandı.
Oo çok güzel.
Arkadan geç, loot alalım. Gel. Bitti bura. Gördüm adam burada baba.
Watch out!
Gelme bana, sıkışırız. Gelme gelme. Rol rol. Rol yapıyor.
Kime sıkıyor?
Rol yapıyordu ya. Çantayı mantayı bırakmadı. Ama önünde de olabilir adamlar. Bilmiyorum.
Adam önünde. Bakın orada.
Bir düştü. Gel baba.
Marked a location. Watch out!
Bu taşta. Bekliyor. Helal be.
<laughs> TDM gibi eğleniyorum adamlar var ya. <laughs>
<laughs> Ha işte.
Ele hoş.